Merhabalar. Bu videoda size evlilik tarihinizi tespit edebilmeniz için çok çok önemli bazı bilgilerden bahsedeceğim. Öncelikle klasik bilgilere yer vereceğim. Daha sonrasında ise çok önemli yararlandığımız bazı tekniklerden bahsedeceğim. Örnek uygulamalarımız da olacak. O yüzden çok rahat bir şekilde kavrayabileceksiniz. Şimdi biliyorsunuz kadın ve erkek haritalarını değerlendirirken ayrı ayrı inceliyoruz. Kadın haritalarında daha çok bizim için Güneş ve Mars'ın durumu önemliyken erkek haritalarında ise Ay ve Venüs'ün konumuna ve durumuna bakıyoruz. Şimdi özellikle bu bahsettiğimiz gezegenler haritada yükselen Güneş burcu ya da 7. evin yönetici gezegeni ise etkilerini çok daha fazla göstereceklerdir. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Geçelim asteroidlere. Asteroidlerde de yine erkek haritalarında Ceres'e bakıyoruz. Kadın haritalarında ise Juno'ya bakıyoruz. Yine erkek haritalarında Eros'a bakıyoruz. Şuraya kodunu da yazdım. Bunu girip çıkartabilirsiniz bu şekilde. Kadın haritalarında ise Saki'ye bakıyoruz. Yine kodunu burada belirtmiş oldum. Geçelim kavuşumlara. Az önce de bahsettim. Özellikle kadın haritalarında Mars'ın konumu önemli ama Mars nikah akdini anlattığı için yine her şekilde yapmış olduğu kavuşumları mutlaka dikkate almamız gerekiyor ama yine en fazla kadın haritalarında ön plana çıkıyor. Bunu bir kez daha altını çizmiş olalım. Şimdi haritanızda Mars'ın üzerinden Jüpiter geçerken ya da Jüpiter'in üzerinden Mars geçerken bu bir evlilik anlamı taşıyabilir. Ya da Mars'ın üzerinden Kuzey Ay düğümü geçerken ya da Kuzey Ay düğümü üzerinden Mars geçerken, yine Mars üzerinden Satürn geçerken ya da Satürn üzerinden Mars geçerken, Venüs üzerinden Jüpiter geçerken ya da Jüpiter üzerinden Venüs geçerken, Venüs üzerinden Kuzey Ay düğümü geçerken ya da Kuzey Ay düğümü üzerinden Venüs geçerken, yine Venüs üzerinden Satürn geçerken ya da Satürn üzerinden Venüs geçerken, yine Güneş haritamız, Güneş burcumuz ya da yükselenimiz üzerinden Satürn geçerken, Güneş burcumuz ya da yükselenimiz üzerinden Jüpiter geçerken, yine Jüpiter bulunduğu konumdan geçerken, yine haritamızda 1. evden, 4. evden, 7. evden ve 10. evden Jüpiter, Satürn ve Kuzey Ay düğümü geçerken aynı etkiler devrede olabilir. Bu bir evlilik şansı anlamı taşıyabilir. Özellikle erkek haritalarında 4. ev temaları çok çok önemlidir. Buradan bir Satürn geçerken, Kuzey Ay düğümü geçerken, yine haritanın durumuna göre Jüpiter geçerken çok çok daha fazla etkisini gözlemleyebilirsiniz. Şimdi geçelim bir sonraki görsele. Burada da ayrıca hani belirtmek istedim. Yine 5. ev ve 9. evde evlilik açısından önemli şanslı etkileri buradan geçen transitler sayesinde önemli şanslı etkileri bizlere anlatabilir.
Şimdi özellikle 9. evden Satürn, Kuzey Ay düğümü ya da Jüpiter geçerken ikinci evlilikle alakalı böyle beklentisi olanlar için bu bir şanslı etki anlamı taşıyabilir. Onu özellikle belirtelim. Bu bahsettiğim 1, 4, 7, 10 aksına ilaveten 5 ve 9'u da ekleyebiliriz özet olarak. Sonrasında ise 7. evin yönetici gezegeni 1. evden geçerken bu bir evlilik şansı anlamı taşıyabilir. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi 7. evimizin yönetici gezegeni nasıl tespit ederiz? Şurada görmüş olduğunuz bir tablo var. Burada bütün burçların yönetici gezegenlerine ilişkin bilgiler var. Atıyorum mesela 7. evinizin yönetici gezegeni Akrep Burcu, yöneticisi de Mars ve Plüton'dur. Bunlara bakmanız gerekiyor. Ya da Balık Burcu Jüpiter ve Neptün'e bakmanız gerekiyor. Bu şekilde hani bakacaksınız yönetici gezegenlerine, onlar birinci evden geçerken diyeceksiniz ki bu bir evlilik şansı olabilir gibi. Şimdi geçiyoruz Vertex'e. Vertex biliyorsunuz bir gezegen değil bir formüldür. Yine Vertex'ten Kuzey Ay düğümü özellikle Jüpiter ve Satürn geçerken bu bir evlilik anlamı taşıyabilir. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi bir yöntemden bahsetmek istiyorum size. Daha önce duymamış olan kişiler olabilir arkadaşlar. Profeksiyon yöntemi. Şimdi şurada görüyorsunuz bunlar bizim evlerimiz. Şuradaki rakamlar ise bizim yaşımız. Şimdi biz atıyorum mesela 47 yaşındayım ben. 47 yaşıma geldiğimde ben 12. ev temalarını yaşayacağım anlamı taşıyor. Bakıyorum işte 12. evimde yönetici burcu hangisi? O yönetici burcun yönetici gezegeni hangi konumda bulunuyor? Bunu tespit ettikten sonra diyorum ki demek ki ben bu sene bu temaları yaşayacağım. Bu yaşımda bu temaları yaşayacağım. Sonucunu çıkartıyorum özet olarak. Şimdi örnek uygulamalar üzerinden anlatacağım. Çok daha net kavrayacaksınız. Evet, iki tane uygulamamız olacak. Birincisi Seda Sayan'ın haritası üzerinden bakacağız bütün etkilere. İkincisi de Tarkan'ın haritası üzerinden bakacağız. Bir erkek bir kadın haritası olmasını istedim. Hani daha net görebilmeniz açısından. Bazı burada yöntemlere bakıp değinerek sizin de böyle çok rahat bir şekilde tespit edebilmeniz açısından ve anlamanız açısından etkili olmasını istediğim için bu haritaları da ekledim. İncelemelerde bulunacağız hep beraber. Şimdi bu natal haritası. Seda Hanım'ın natal haritası bu. Şimdi az önce bir yöntemden bahsettim. Profeksiyon yönteminden bahsettim. Şimdi bakıyoruz. Seda Hanım işte evlilik yaptı. Evlilik tarihinde hangi yaşındaydı?
Ben baktım 59 yaşındaydı. Şimdi 59 yaşındaydı. Diyoruz ki 12. evin temalarını yaşayacak. 12. evine bakıyoruz hemen. Görüyoruz burada. Balık burcu var 12. evinde. Kıstırılmış burç pozisyonda olsun. Birinci yönetici gezegeni ne? Jüpiter. İkinci yönetici gezegeni ne? Neptün. Şurada görüyoruz. Neptün nerede? 7. evinde. Yani bu demek oluyor ki evlilikle alakalı bir şans yakalayabilir bu yaşında. Yani önceden bunu bakmış olsaydık bu seneyi, bu etkiyi değerlendirebilirdik. Şimdi zaten Balık burcu bu sene çok çok fazla gezegen yoğunluğu yaşandı. Çok önemli transitler aldı. Şimdi transitlere bakalım. Şurada görmüş olduğunuz Jüpiter'in üzerinden görmüş olduğunuz gibi evlilik tarihinde Mars geçiyor. Ne demiştik? Kadın haritasında işte Jüpiter Mars kontağı önemlidir demiştik. Burada birinci göze çarpan bu. İkincisi ise demiştik ki Jüpiter bulunduğu konumdan tekrar geçtiğinde. Bakın Jüpiter Balık burcunda ve aynı sene Balık burcundan Jüpiter geçmiş. Bulunduğu konuma geri dönmüş 12 yıl sonra. Sonra dedik ki 4. ev, 10. ev çok çok önemlidir dedik. Neden? 4. ev bizim yuva kurmakla, evden ayrılmak, yuva kurmak, aile olmakla alakalı olduğu için çok çok önemlidir evlilikle alakalı. 10. evde bizim sosyal statümüzle alakalıdır. Evlilik, söz, nişan, anne olmak, baba olmak gibi kavramları bakarken, incelerken 10. evimize bakarız. O yüzden çok önemlidir. Şimdi bakıyoruz. Dördüncü evin yönetici gezegeni, yönetici burcu nedir? Yengeç burcu, yönetici gezegeni ise Ay. 10. evin yönetici gezegeni nedir? Oğlak burcu, yönetici gezegeni ise Satürn. Şimdi bakıyoruz. Satürn'le Ay kavuşum yapmış. Yine burada haritadaki Satürn'e transit Ay kavuşum yapmış. Bakın çok önemli. Yani 10. ev ve 4. ev yöneticileri tetiklenmiş. Yani bir evlilik tespitinizi yaparken atıyorum bana şimdi mesela sorular geliyor. İşte Juno'nun üstünden Jüpiter geçti. Haritadaki Juno'su neredeyse. Onun üzerinden Jüpiter geçti. Ben bu sene evlenecek miyim? Böyle bir şey yok. Yani 4-5 tane çok daha fazla, yani bir sürü yöntemlerden biz yararlanıyoruz. Çok çok böyle yani birçok etkinin aynı anda yaşanması gerekiyor. Yani sadece bir etkili biz bunu söyleyemeyiz. Şimdi bakıyoruz bir etkiden daha Arap noktalarıyla alakalı ayrı başlık açacağım. Zaten ayrıca aktaracağım ama burada da yine belirtmek istiyorum. Şurada görüyorsunuz şans noktası. Kuzey Ay düğümü oradan geçerken olmuş yine bu evlilik. Yani birçok etki var. Şimdi geçelim progres haritaya.
Progres haritasını çıkarttığımda baktım ki 10. evde görmüş olduğunuz gibi Güneşi Balık burcuna ilerlemiş ve 10. evde konumlanmış. Şimdi kadın haritalarında güneş çok önemlidir dedik. Özellikle evlilikte mutlaka progres haritanızda güneşiniz nereye ilerlemiş, hangi konumda bulunuyor bunu bakın. Ne zaman güzel etkiler altında olacak onu bakın. Kadın haritalarında güneş çok önemli. Progres haritada da önemli. Bunu altını çizmek istiyorum. Şimdi 10. ev önemlidir dedik. Bakın 10. evde güneş bulunuyor. Yine Jüpiter'i burada. Progres haritada ilerlemiş Balık burcuna 10. eve. Yine buradan Mars geçiyor. Yine buradan Jüpiter geçiyor. Yine işte Venüs de burada yönetici, yine Balık burcunun yönetici gezegeni Neptün zaten kendi burcunda transit halinde. Buradaki bu yığılım da zaten bu hani 10. ev bizim sosyal statümüzle alakalı konuları da ifade ettiği için burada da yine bir tetiklenmenin olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi geçelim bir sonraki haritaya. Evet, bu da solar haritası. Solar haritası biliyorsunuz her doğum gününüzde ortaya çıkan gökyüzündeki konumdur. Onun bir fotoğrafıdır. Bakıyoruz yükselen derecesi 5. evinde Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni neydi? Güneş. Güneş de nerede? Yine solar haritada 5. evde konumlanmış. Hem yükselen derecesi 5. evde hem de güneşi 5. evde. Çok çok önemli. İki tane vurgu. Geçiyoruz 7. eve. 7. evde de Jüpiter'i görüyoruz. Artık hiçbir şeye bakmamıza gerek yok. Yok burada Eros varmış, işte bu Juno varmış, Vertex varmış, bilmem ne vesaire. Hiç önemli değil. Burada çok çok önemli. Çünkü hem 5. evde işte yükselen var. Bu işte aşkla alakalı güzel bir yılın, bir yaşın yaşanacağını bize söylüyor. Yine Güneş'in de gelip 5. evde konumlanması bunu ayrıca destekliyor. Yine Jüpiter'in de 7. evde olması son derece önemli ve güzel bir etki. Şimdi bir sonrakine geçmeden önce Arap noktalarına değinmek istiyorum. Şimdi Arap noktalarıyla alakalı böyle genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi ara göstergelerdir ya da direkt bu Arap noktaları üzerinden de gidebilirsiniz. Herkesin farklı artık incelemesi. Ben yine de hani tek tek söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi şans noktası, ruh noktası, eros noktası, cesaret noktası ya da zafer noktası mutlaka bakılmalıdır. Çok çok önemli. Burada transit var mı? İşte bir etkileşim var mı? Bunu mutlaka değerlendirmeliyiz. İkinci olarak Da, önem sırasına göre hani gidelim. 7. evdeki formüller. Aklınızda kalması için söylüyorum. 7. ev başlığı. Bu arada bunu ben astro.com'dan çıkarttım. Diğer sitelerde farklılık gösterebilir. İlk 7 formül diyorum ben. Kısaca özet olarak şurada görmüş olduğunuz gibi hepsi için ayrı bir video gerekir ama şimdi ben onlara giremeyeceğim için böyle biraz böyle nokta atışla ilerlemek istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk 7 satır dedik. Burada erkek ve kadın haritalarına ilişkin bazı formüller var. Ama siz bunları bütününü alabilirsiniz. Çünkü özellikle harita Venüs'ten bir haritaysa erkek haritalarında tetiklendiğini, bu formüllerde evliliğin gerçekleştiğini ben çok gördüm. Ya da Mars çok ön plana çıkıyorsa bir kadın haritasında erkek formülleri üzerinden etkiler yaşandığını gördüm. O yüzden bu ilk 7 satır çok çok önemli. Şu time of marriage noktasına kadar bütün formülleri alabilirsiniz diyebiliriz özet olarak. Daha sonrasında ise yine bakabileceğiniz şurada birinci evde life noktası, dördüncü evde şurada Ancestors and Relations, şurada görmüş olduğunuz, bu da yine dördüncü satır, aklınızda kalması için söylüyorum. 10. evde 5. satır ve üstündeki yine aklınızda kalması için söylüyorum. 10. evde hani bahsedecek olursak işte anlamları daha Rising Station, yani makam mevki sahibi olmak, bir yerlere gelmek, bu da bir şey elde etmek, zafer elde etmek, bir kazanım elde etmek gibi düşünebilirsiniz. Kısacası bunlar da böyle ara göstergeler olarak diyelim. Bazen yani çok önemli oluyor artık kişinin haritasına göre ama ben böyle ana temalarıyla böyle bir hani özet geçmiş olayım istedim. Şimdi Seda Hanım'ın haritasına dönecek olursak burada şuradaydı yanılmıyorsam, evet. Time of Marriage noktası Kuzey Ay düğümü geçerken tetiklenmiş. Marriage noktası yine Jüpiter geçerken tetiklenmiş. Yine life noktası tetiklenmiş. Fortune noktası işte zaten hani bunlarla alakalı tek tek bahsettim. Buradaki etkileşimler bu şekilde. Şimdi geçelim diğer bir erkek örneği de vermek istedim demiştim. Diğer haritaya. Evet, bir de Tarkan'ın evlilikle alakalı astrolojik göstergelerini incelemek istedim. Şimdi Tarkan'ın Güneş burcu Terazi. Terazinin de yönetici gezegeni Venüs. Bakın Venüs tetiklendiğinde şurada görmüş olduğunuz Venüs'ün üzerinden Jüpiter geçerken ve Kuzey Ay düğümü de yine aynı burçtayken bu evlilik gerçekleşmiş. O yüzden bu hani ilk başta da söyledim. Güneş burcunuz, yükseleniniz ya da 7. evin yönetici gezegeni çok önemli.
Şimdi buradaki bu etkiden bahsedebiliriz. Bahsettim az önce de detaylandırdım. Bir de görmüş olduğunuz gibi 4. evde Mars ve Satürn'ün de transiti olmuş. Erkeklerde özellikle bu 4. evden Satürn geçerken çok önemli oluyor. Mutlaka hani onu bakmanızı, dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında hani bir teknikten bahsetmiştim size. En başta hani göstermiştim yaşla alakalı olarak. 43 yaşındayken olmuş şimdi bu evlilik. Bakıyoruz şimdi, geliyoruz bakalım 43 yaşındayken şöyle geri gidelim. Nerede 43'ü bir bulalım. Ben de ilk etapta bulamayabilirim hemen. Evet, şurada. 43 yaşındayken 8. ev temalarına bakacağız. Şimdi onlar ön plana çıkacaktır bu yönteme göre. Şimdi ilerliyoruz haritaya. Evet, şimdi bakıyoruz 8. ev yönetici gezegeni, yönetici burcu ne? Balık burcu. 8. evin yönetici gezegeni şuradan kestiği için Balık burcu. Balık burcunun yönetici gezegenleri ise birincisi işte Jüpiter dedik, öteki de Neptün dedik. Neptün nerede bulunuyor? Görüyorsunuz 4. evde bulunuyor. Şimdi demek oluyor ki bu yaşında evlilikle alakalı, yani yuva kurmak, 4. ev yuva kurmakla alakalıdır. Evden ayrılmak, ebeveynlerden ayrılmak, ayrı yuva kurmak, ayrı eve çıkmak. Bunlarla alakalı olduğu için yine bu yöntemde de diyebiliriz ki hani tetiklenmiş, etkisini göstermiş. Buradan da biz hani seneler önce de bakmış olsaydık diyebilirdik ki böyle bir adımı olacak. Ama hani çok önemli başka etkiler de olduğu için transferlerle alakalı, transitlerle alakalı çok pardon. Zaten bu durumu tetiklemiş. Ama yine de bu da yine baktığımızda doğruluyor. Bu şekilde baktığımızda da az önce de bahsettim. Buradaki Venüs'ün aldığı etkiler, 4. evin aldığı etkiler yine bu profeksiyon haritasına göre baktığımızda da yine 4. ev temalarını gösterir. Zaten erkeklerde genellikle 4. ev arkadaşlar. Hani kendiniz incelediğinizde de mutlaka aynı izlenimleri yakalayacaksınız. Şimdi geçelim diğer harita tipine. Evet, progres haritaya geçtik. Şimdi progres haritada da erkekler için ne dedik? Ay haritası, ayın durumu çok önemlidir dedik. Mutlaka bakmamız gerekir dedik. Şimdi görüyorsunuz progres haritada ay Başak Burcu'na ilerlemiş. Aynı anda şurada görüyorsunuz Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü de Başak Burcu'nda transit halindeymiş. Bakın yani hiç şaşmıyor. O yüzden hani progres haritanızda mutlaka çıkartıp ayın konumu nerede, işte güneşin konumu nerede, mutlaka bakıp takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geçelim solar haritaya.
Solar haritada da yine söyleyebileceğimiz, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi yükselen 5. evde. Yine aşkla alakalı, evlilikle alakalı güzel şanslı bir etkiyi bizlere gösteriyor. Şimdi Oğlak Burcu'nun yönetici gezegeni nedir? Satürn. Satürn nerede? 11. evde ve şurada görmüş olduğunuz gibi Neptün'ün üzerinde. Bir hayalini gerçek yapıyor Satürn. Ve 11. ev zaten bizim büyük hayat planlarımız, hayallerimiz, umutlarımızla alakalıdır. Satürn babalıkla alakalıdır. Babalık kavramlarını gösterir. Burada da diyebiliriz ki hani babalıkla alakalı düşüncelerini, hayallerini gerçek yapmak için bir adımı olacak bu yaşında diyebilirdik. Yani yorum yaparken öncesinde. Burada da hani bu etkinin yaşanmış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Onun dışında bakıyoruz şurada Venüs'ün üzerinde hem Mars var hem Jüpiter var. Yine Venüs de bulunduğu konuma geri dönmüş, Başak Burcu'na geri dönmüş. Burada görmüş olduğunuz çok önemli 3 tane gezegen var Venüs'ün üzerinde. Venüs zaten Güneş'in yönetici gezegeni. Yani yönetici gezegenin üzerinde görünüyor. Aynı zamanda burada aynı Başak Burcu'nda Kuzey Ay düğümü de var. Yani bu da yine çok destekleyen nitelikte direkt söyleyebileceğimiz böyle net görünür bir şekilde etkileri gösteriyor. Şimdi geçelim Arap noktalarına. Şu şekilde, evet. Burada da yine şurada neredeydi? Evet. Ruh noktasının şurada görüyorsunuz Satürn tarafından tetiklendiğini görüyoruz. Satürn Oğlak Burcu'ndan geçerken de. Sonra Life noktasının şurada Life noktasının Neptün tarafından tetiklendiğini görüyoruz yine haritada. Onun dışında şurada evlilikle alakalı yine aynı şekilde Time of Marriage noktasının Satürn tarafından tetiklendiğini görüyoruz. Yine Koç burcunda 27 derecede Venüs'ün konumu var. Yine Venüs tarafından tetiklendiğini görüyoruz özet olarak. Evet. Şimdi başka var mıydı burada aktaracağım? Evet, başka yok. Özet olarak bu şekilde. Şimdi şuraya dönecek olursak. Evet, özet olarak bu şekilde aktarabiliriz. Bu bilgileri böyle tek tek anlatmak istedim. Tek tek göstermek istedim. Mutlaka atladığım yerler vardır. Not alıp da atladığım yerler vardır. Sorularınızı aşağıya sorabilirsiniz yorumlar kısmına. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Arkadaşlar özellikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi burada kişilerin haritaları üzerinden ben anlattım ama burası bir magazin sayfası değil. Astroloji bilgilerini paylaşıyoruz. O yüzden lütfen astroloji adına yorumunuz, sorunuz varsa onları yapın. Onun dışındaki yorumları kaldıracağım, bilginiz olsun.
Bu şekilde bilgisi olanlar varsa astroloji adına, kesin bilginiz varsa ben sorulara yetişemiyorum ki siz de cevaplandırabilirsiniz. Cevaplandırırsınız hatta çok memnun kalırım. Teşekkür ederim şimdiden. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İlk defa izleyenler için mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Biz böyle çok tatlı bir aile olduk. Mutlaka sizi de bekliyoruz. Siz de desteklerinizi esirgemeyin. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum.